Merhaba arkadaşlar. Aşamadığım bir sosyal anksiyete var. Sağımdan solumdan insan geçince rahat konuşamıyorum, rahat olamıyorum. Ondan. Burası İstanbul'da Mesire Parkı arkadaşlar. Şimdi size burayı göstereceğim. Gezeceğiz burayı hep birlikte. Evet. Vallahi çok büyük bir park. Anadolu Hisarı'nın yanında. Şöyle yavaş yavaş dönüyorum kendi eksenim etrafında. Nefessiz kaldım. Kilo da iyi bir şey değil. O kadar çok kiloluyum ki 116 kiloyum. Ciğer ağzıma geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz ciğerim ağzıma geliyor. Biraz yürüdüm mü kilo vermek zorundayım. Hiç iyi değil. Bakın. Kamelyalar var, yeşillik var. Tam böyle termosa çayı koyacaksın. Biraz da böyle ekmek arası bir şeyler. Kamelyaya oturacaksın ailenle. Ailem de orada gidiyor. Böyle video çekmeyi çok seviyorum. Çünkü size hatıra kalması çok önemli. Ondan dolayı tabi yağmur yağdığı için buralar biraz ıslak. Bakın şöyle bir manzarayı göstereyim ben size. Şöyle Boğaz Köprüsü arkadaşlar bütün güzelliğiyle. Ya Boğaz'ın incisi vallahi var ya köprü. Vallahi ben <laughs> yani <laughs> ya köprü güzellik katıyor Boğaz'a. Hani bir zararı var mıdır, şey getirir mi bilmiyorum ama şöyle ışıklandırma falan gayet güzel. Anadolu Hisarı orada. Yerler tabii ki çamur ama öyle pek çamur yok arkadaşlar. Çok güzel. Burada harika futbol maçı yapılır. Yeşillik çok güzel. Şöyle biraz daha gezelim. Biraz uzun bir video olacak. Yol boyu video çekeceğim.
Yerler çok kaygan. Ya burası çok geniş bir alan. Kaç bin metrekare bilmiyorum ama şöyle baktığımızda çok geniş bir alan burası. Ve diyeceğim bir şey yok yani. Güzel ağaçlar çok güzel. Kamelyalar, işte yeşillik. Yahu aşmam gereken bir sosyal anksiyetem var. Biri sesimi duyduğu an utanıyorum. Babam burada. Şurada bir çocuk bahçesi var. Parkı var. Burası tarihi bir çeşme mi? Bakayım, yok ama güzel. Musluksuz çeşme böyle direkt akıyor. Vallahi yazın gezmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Böyle hani herkes dışarıda oluyor ya. Böyle kalabalık sıkıyor beni. Böyle kışın gezmesi, böyle nefes alırken ağzından buharların çıkması, böyle karanlık olması, soğuk olması, sıkı giyinmen. Ondan yaz mevsimini pek sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Ben kış insanıyım. Şuralara bak. Evet arkadaşlar, Hisar'dan devam ederek Küçüksu'ya geldik. Küçüksu iskelesine geldik arkadaşlar. Şurası Beylerbeyi Sarayı mıydı Gülçin?
Hı hı.
Saray değil mi, eminsin?
Ha, Beylerbeyi değil, Küçüksu Kasrı.
Küçüksu Kasrı'ymış. Burayı da gezeceğiz. Vallahi gezilecek ne kadar yer var. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Park bitti. Park çok güzel. Mutlaka gelin.